Arkadaşlar ben Ferhat. Bugün sizlerle kar makinesi yapacağım. Ve yanımda üç dört arkadaşım var. Mami, Sergen, Fırat, bir de Umut. Arkadaşlar siz de susun lan biraz. Yana çekelim. Arkadaşlar kır. Kır. Fırat çekilir misin kameranın önünde? Yapın da şöyle. Sus. Ve kırdığımızda sınırsız oluyor. Abi kaçacak. Bir, bir şey de yanlış yapmasam oluyor. Ve arkadaşlar bu kadardı. İyi günler.